Kolay gelsin. Amirim. Kusura bakmayın, korkuttum sanırım.
Tanışıyoruz galiba.
Yok. Tanışsaydık unutmazdınız.
Pardon?
Düğüne mi geldiniz demiştim.
Yok. Arkadaşa bakıp çıkacağım.
E tabii. Sizin gibi birinin böyle bir yerde ne işi olur değil mi?
Nereden tanışıyoruz demiştiniz?
Dememiştim.
E polis olduğumu nasıl?
Meslek icabı. Anlarım ben.
Meslek?
Gazeteciyim. Memnun oldum.
Habere geldiniz yani.
Vallahi haber benim ayağıma geldi sanırım. Hayırdır bir baskın, olay, bir şey mi var?
Haber olacak kadar olay çıkacağını zannetmiyorum ya.
Tüh. Gene belgesele kaldık desenize. En azından bir yazı dizisi. Roma mahallesinde bir gece. Nasıl?
Harika. Kolay gelsin.
Ne acayip insanlar değil mi? Bayağı renkliler.
Ya çok. Kapkaççısı, katili, uyuşturucu müptelası, rengarenkler maşallah.
O kadar diyorsunuz ha? Ondan böyle hayvanat bahçesine kafes izler gibi izliyorsunuz. Yani şimdi siz öyle deyince ben de korktum bir anda. Haber de yapmam lazım ama tabii. İş çünkü bu. Nasıl yapsak? Birlikte mi gitsek? Hani siz polissiniz ya, korkarlar sizden.
Vallahi ben çok uzun kalmayı düşünmüyorum.
Olsun. Benim de işim kısacık zaten. Tamam galiba. Teşekkürler. Yakın duralım da ne olur ne olmaz.
Kartal abi mahallemizin agası. Fakirlerin babası Kartal Baba.
Haydi maşallah.
Gariplerin babası, gariplerin babası. Kartal abim mahallemizin agası.
Oynat, oynat, çek, çek. Yaşa Kartal Baba yaşa.
Sen oynamayacak mısın güzel abla? Ay yok ben hiç anlamam.
Vicdanlarım çatlasın maşallah.
Aa, gel biz sana öğretiriz gel.
Abicim bir ısrar etmeyin, darlamayın insanı hadi.
Gel. Gel bak. Tamam gideyim de ayıp olmasın bari.
Yerden aldım keseni, bulamadım ben seni, bulamadım ben seni. Gel babanın gönlünü yapamadım serseri, yapamadım serseri. Değil babanın gönlünü yapamadım serseri, yapamadım serseri. Aman aman gül Ali, canım gül Ali, gül Ali, çal bana gül. Haydi Kartal abime maşallah. Yaşa Kartal Baba yaşa. Çıngıraklı mahallesine maşallah. Haydi alkış, haydi bu alkışlar.
Haydi kızlar, Kartal abime alkış.
Bravo gençler, bravo. Kartal abime alkışlar, haydi kızlar. Aman anneye maşallah.
Kartal abim mahallemizin paşası. Gariplerin babası, gariplerin babası.
Seninki değil mi bu?
Saçları pırıl pırıl parlıyor, pırıl pırıl parlıyor.
Sen de al. Al bakalım.
Kolay gelsin amirim.
Tanışıyoruz galiba.
Tanışsaydık unutmazdınız.
Nasıl?
Düğüne mi geldiniz diyorum.
Yok, bir arkadaşa bakıp çıkacağım.
Nasıl yapsak ya? Birlikte mi gitsek? Baksanıza bunlar nasıl insanlar belli değil. Siz de polissiniz malum. Yanımda gelsiniz. Malum çocuk da var kucağımda.
Evet, güzel çocukmuş. Bakayım şu prensese bir. Gel bakalım Bahar Hanım. Ah! Maşallah size de biraz benziyor sanki yanaklar falan.
Gözleri de sizi andırıyor sanki ha?
Sanki. Hadi.
Aha! Leyla'm gelmiş, Bahar'ım gelmiş. İşte düğün şimdi başladı.
Gülüm. Abla! Nerede kaldın? Dayım seni bekliyor oynamak için.
Leyla'm olmadan oynamam.
E iyi. Ne yapayım bari oynayayım. Hadi kız.
Alkış!
Gel, gel çok kalabalık.
Alama uzağa götürme. Bu kalabalık onun ailesi.
Anam bir hecelim var. İstanbul'un bahasını, isini, fisini, selini çeker. Çal bana çakır gaydaya, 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 gaydaya. Çal bana çakır gaydaya, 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 gaydaya. Oyna oyna çal çal gaydayı. Habe yoksa ye yorganları. Oyna oyna çal çal gaydayı. Habe yoksa ye yorganları. Bugün de periz edelim, gel bize keriz edelim. Bugün de periz edelim, gel bize keriz edelim. Aha, aha, aha. Çat çat çat. Çal bana çakır gaydaya, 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 gaydaya. Çal bana çakır gaydaya, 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 gaydaya.
Var bunda, bayılıyorum şuna.
Sen de seviyorsun. Kabul et artık. Bak ben kabul ettim, rahatladım.
Hey tamam tamam.
Oyna oyna.
Haydi herkes ortaya, haydi haydi haydi, kalk kalk kalk. Haydi buyursunlar.
Gel bize keriz edelim. Bugün de keriz edelim. Gel bize keriz edelim. Lavanda nanay kaymovasta yetmedi kalmadı yetmedi.